Herkese merhabalar. MertCan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8 Kasım Cuma günü koşulacak olan Gündüz Bursa programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Bursa programına baktığımız zaman bugün oldukça zorlu, birbirine denk ve gün sonunda da çok cazip bir ikramiye vermeye aday program bizleri bekliyor olacak. Genel anlamda baktığımız zaman özellikle son dönemde biraz daha istikrarsızlığım sürüyor diyebilirim ki Salı günü Kocaeli programını saymazsak Cuma günü, daha doğrusu Salı günü Kocaeli programını bulduk. Ardından İstanbul programında beklenilen neticeyi alamadık. Ve zaten yolda olduğum için, acil durumlarım olduğu için biraz da tahmin verememiştim. Yani yazılı olarak paylaşmıştım ki ben genelde yazılı tahminlerimi çok fazla kendim dahi beğenmiyorum. Dün Ankara'da yine çok güzel bir kurgu oluşturmuştum. Özellikle son ayakta bir Çetin bankosu çok iyiydi ama ilk ayakta yani bazen şansın olması gerektiğini düşünüyorum ki ya dün MyStar'ın net kazanacağı yarıştan ikinci ayrılması beni çok da üzdü diyebilirim ama yani genel olarak at yarışında zaten bu tarz şeyler biraz saçma oldu ki özellikle de favorilerden yatmaya başlıyoruz son dönemde. Dün de böyle bir yorum görmüştüm ve gerçekten de beğenmiştim. Umarım bugün bu şanssızlığımızı, bu saçma sapan sonuçlar çıkan programlarda biz de ya bu atı nereden yazdık demeden yazmış olabiliriz diye düşünüyorum. Bugün Bursa'da zorlu bir bülten var. Akşam da İstanbul programı olacağı için ve ben bu videoyu şu an gece 1.30 civarında eve girdiğim için 1.30 civarında çekiyorum. Biraz da sesimde yorgunluk belirtileri gelebilir. Bundan dolayı herkesten özür diliyorum. Biraz daha dinç olup daha iyi şekilde karşınızda olacağıma emin olabilirsiniz. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapayım. 4400 abone sayısına ulaştık. 4500 aboneye son 80 kişi kaldı. Bu videoyu tamamen ücretsiz bir şekilde beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle sizin desteklerinize çok fazla ihtiyacım olduğunu da belirtebilirim. Dediğim gibi çok fazla yorgun da olduğum için aslında videoyu çok fazla uzun tutmamaya çalışacağım. Her ayakta yine önerdiğim isimlerden de kurgularınızı şekillendirebilirsiniz diyorum ve Bursa yorumlarına başlıyorum. Günün 3. koşusuyla beraber başlayacak olan 7'li plasede 1. altılı ganyanın 3. ayağını oluşturan bu koşuda aslında bir isim dikkat çekiyor ama ben biraz daha cazipleştirmek adına sürpriz bir isimden bahsedeceğim. O da 2 numaralı Oğlum Zekai. Son katılmış olduğu iki yarışında da uzun ara sonrasında koşmuş olan bu ismin yapmış olduğu performanslarında da aslında iyi sonuçlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Bugün geldiği grupta önde çok net şekilde kendisini zorlayabilecek bir rakibi yokken eğer Uzun Dalga rakibini erken şekilde preslemezse 2 numaralı Oğlum Zekai'den ciddi bir sürpriz gelebilir burada. Mutlaka dikkat edin derim. Yedili plase için benim net şekilde favorim. Yanına tek bir tane rakip yazacağım. Biraz da garantiye almak adına. O da son yarışlarında zaten ne kadar formda olduğunu belli eden 4 numaralı Uzun Dalga olacak. Yedili plase için sıralamam 2 ve 4 şeklinde diyerek ben bu koşuyu geçiyorum. Günün dördüncü koşusuyla beraber Bursa'da saatler 15.00'ı gösterdiğinde ikinci altılı ganyan heyecanı başlıyor. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağında da 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 17 mücadelesini izleyeceğimiz bir koşu olacak. Bu koşu için favorim katılmış olduğu son koşusunda Bursa'daki kısa vade 7 mücadelede yine uzun mesafede çok formda rakibim Miss Blue ve Ohio Man arkasında yavaş tempolarda giden yarışta güzel bir dördüncülük elde eden ve genel anlamda baktığımız zaman da Bursa pistini çok çok seven bir isim olduğuna inandım. 4 numaralı Rodop Güzeli. Bugün bu koşuda da her ne kadar tempo yavaş gidecek olsa da iyi bir yer tutabilirse ben 4 numaralı Rodop Güzeli'nin kazanmasını bekliyorum. Çok net şekilde favorim. Aslında bir ara risk almaya kadar düşündüm ama sonra böylesi bir koşuda risk almak ne kadar mantıklı diye kendimi sorguladığım zaman risk almamaya da karar verdim diyebilirim. Benim burada favori hanesinde önereceğim isim 4 numaralı Rodop Güzeli. En ciddi rakibinin özellikle son yarışlarında her ne kadar biraz daha etkisiz performanslar sergiliyor gibi gözükse de bir önceki yarışında Bursa'da 5.lik elde ederken yine güçlü bir grupta 5.lik elde eden ve ardından İstanbul'da uzun mesafede koştuğu yarışlarında yapmış olduğu performansında hem ağır kilosundan hem koşu içerisinde tempolardan da olumsuz etkilenen 5 numaralı Uygar Bey var. Ya ben bu ismin bugün tekrar sevdiği Bursa pistine geliyorken mesafenin böylesine lehine olmasıyla beraber çok etkili bir performansa imza atabileceğini düşünüyorum. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında ise bugün önde gidebilecek iki isim var bu koşuda. Bir tanesi 7 numaralı Sabotaj, bir tanesi de 3 numaralı Patrick Wilding. Ben bu isimler arasından 3 numaralı Patrick Wilding'i tercih ettim ki son yarışında da ciddi sürpriz hanesinde önerdiğim bir isimdi. Bugün Sabotaj evet biraz hafif kilolu ama bu ismin hemen dibinde koşuyu takip edebilirse Patrick Wilding, ben düzlük üzerinde bu isimden liderliği alıp fotoya kadar direnmesini bekliyorum. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız veya biraz daha riskli bir şekilde ilk ayakta geçmek istiyorsanız bu üç isimle geçebilirsiniz. Ama çok daha geniş oynayacaksak 9 numaralı Triple Azarex 2 numaralı Fodroyant, 1 numaralı Run for Happiness, 6 numaralı Anzaklı diyerek bu koşuyu geçiyorum. Özellikle burada yani 1 numaralı Run for Happiness ve 7 numaralı Sabotaj arasında çok kaldım. Ağır kilosu da olsa ben 1 numaralı Run for Happiness'ı yazdım ama dileyenler sabotajı da bir inceleyip ya da yeriniz varsa sabotajı da eklemesini yapabilirsiniz diyorum. Benim bu koşudaki sıralamam 4, 5 ve 3. Önde ufak oynamak isteyenler bu 3 isimle geçebilirler. 9, 2, 1 ve 6 daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde ise birbirine denk 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının mücadelesinde ben yalnızca bir isimden bahsedip daha sonrasında sıralama vermeyi düşünüyorum bu koşuda. Evet, zorlu bir koşu. Çok ciddi bir sürpriz de bu koşuda görebiliriz ama yani aslında takibimde olan bir ismi de burada önermeden duramıyorum. Katılmış olduğu son koşusunda da yine bu tarz benzer bir grupta koşan ve o gün için Kocaeli pistinde takı değişikliği sonrası yapmış olduğu mücadelesinde çok çok beğendiğim ve bugüne kadar Bursa pistinde koşmuş olduğu yarışlarında özellikle son dönemde her ne kadar kötü koşmuş gibi görünse de son takı değişikliğinin ardından Bediz Defos, Atlı Sultan ve Candarlı üçlüsünün hemen dibinde dördüncülük elde eden, bugün baktığımız zaman 50 kilo gibi bomboş bir kiloyla buraya gelen 14 numaralı Coştur'un ben değişen takı düzeniyle beraber bugün bir kere daha etkili bir yarış yapabileceğine inanıyorum. Benim çok net şekilde favorim 7 numaralı Coştur. Pardon, 14 numaralı Coştur. Daha sonrasında rakip hanesinde sırasıyla önereceğim isimler 8 numaralı Odateşi, 10 numaralı Ulu Fırat, 5 numaralı Ardahan, 1 numaralı Dumanoğlu, 9 numaralı Akyel Abi, 6 numaralı Yahya Beygülü, 3 numaralı Ebralzade, 3 numaralı Almatakaya ve 7 numaralı Nurlu Ova, bir de son olarak 13 numaralı Ernur Hanım'da yazarak ben bu koşuyu kalabalık tutulması gerektiğine inanıyorum. Sıralamam 14, 8, 10, 5, 1, 9, 6, 3, 7 ve 13 şeklinde. Yorum yaparken bazen isimleri şaşırdığım oldu. Bu sebeple sıralamayı tekrardan verdim. Bir kere daha sıralamayı veriyorum. 14, 8, 10, 5, 1, 9, 6, 3, 7 ve 13 şeklinde diyerek ben günün ikinci ayağını biraz kalabalık bir şekilde tutup geçmeye çalışacağım.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı Arap atlarının şartlı 3 mücadelesinde direkt olarak dikkat çeken bir isimle ben program genelinde risk almaya karar verdim. Özellikle alt tarafta bulunan rakiplerinden gerçekten yanına rakip yazmayı istediğim bir isim var ama hani rakipleri tek tek incelediğim zaman kimi yazayım diye çok düşündüm. Yazacak gerçekten bir rakip bulamadığım için de özellikle son dönemdeki yarışlarında yapmış olduğu performanslarında çok fazla dikkat çeken, Ankara'da katılmış olduğu son şartlı 4 yarışında da Argalı'nın hemen dibinde ikincilik elde eden, bugün de değişen ve kendisini çok iyi tanıyan birisi idaresinde koşacak olan 1 numaralı Menemen'in yarış içerisinde problem yaşamadığı takdirde bu kadar uygun bir grup bulmuşken kazanması gerektiğine inanıyorum. 1 numaralı Menemen'i bugün Bursa'da ikinci altılı ganyan programı içerisinde sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Biraz daha hızlı bir şekilde yorum yapmaya çalışıp günü tamamlamaya çalışacağım ki burada da hatırlatmayı tekrar yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde de İstanbul programına tahminlerimi göreceksiniz diyorum. Araya da biraz reklam karıştırmış olarak günün 7. koşusuna geçiyorum. Günün 7. koşusunda 2 yaşlı İngiliz atlarının şartlı 4 mücadelesinde aslında çok zorlu bir koşu. Çünkü hani performans odaklı baktığımız zaman net şekilde öne çıkabilecek bir isim görünmüyor. Böylesi programlarda genelde bu tarz koşularda da çok sürpriz ihtimali yüksek ama ben burada 3 isim yazacağım. Bu 3 isimle de geçmeye çalışacağım. Sizler de özellikle baktığımız zaman biraz daha kupon ufaltacak isimler varken yani böylesi bir koşuda da 7 isim yazmak gerçekten çok zorluk çıkartabilir. Bu sebeple burada aslında bir alternatif banko adayım var. Katılmış olduğu son koşusunu kazanırken meydana veda eden ve aslında bugüne kadar yapmış olduğu performanslarında da çok dikkat çektiğini düşündüğüm, son kazandığı yarışında yaptığı derecesiyle de beğendiğim 7 numaralı Mihriay. Bugün bu grup gerçekten son dönemde çok formsuz isimlerden oluşuyorken Mihriay iyi bir yer tutabilirse sonlarda yapacağı ataklarıyla beraber bu koşuyu kazanmaya çok yakın olarak görüyorum. Alternatif bir banko adayı olarak 7 numaralı Mihri Ay'ı öneriyorum. Yanına 2 tane rakip yazacağım. Bunlardan bir tanesi bugün önde gidebilecek kim var? Efekt var. Zaman zaman Katana Boy gidebilir ama yani bu isimlere göre hem süratli yapısı bulunan hem de son dönemde biraz daha güçlü rakiplerle mücadele eden 1 numaralı İspanos ve yine son katılmış olduğu koşusunda kazanırken dikkat çektiğine inandığım 5 numaralı Alpis ya da Elpis Fire yazarak bu koşuyu 3 isimle geçiyorum. Ben burada 6 numaralı efekti tutmuyorum. Dileyen varsa yazabilir.
Diğer isimleri de incelemenizi tavsiye edeceğim. Dediğim gibi zorlu bir koşu ama bu zorlu koşuda risk alıp 3 isimle geçiyorum. Sıralamam 7 numaralı Mihri Ay, alternatif bir banko adayım. 1 ve 5 rakipleri diyerek ben burayı 3 isimle geçiyorum. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise program içerisinde bulunan tek maiden mücadelede 3 yaşlı dişi Arap atlarını izleyeceğimiz koşuda risk alıp 2 atla geçeceğim yarış burası olacak. Aslında burayı biraz da 3 ya da 4 isimle geçmeye çalıştım ama daha sonrasında dedim ki böylesi bir programda bu tarz zorlu bir koşuda risk alırsam diğer ayaklarda da alacağım riskleri minimuma indiririm diye düşündüğüm için burada detaylı analizlerimle beraber 2 isme kadar bu koşuyu indirdim. Bu koşudaki favorim özellikle son yarışında da yine önerdiğim ancak zaman zaman yaşamış olduğu start problemleri sebebiyle net şekilde gücünü yansıtamadığına inandığım, bir önceki koşusunda yine Bursa pistinde 1400 mesafede Tekir Bey ve Bahanka ile beraber yakın farklarla biten koşunun üçüncülüğünü elde eden, bugün rakiplerine göre de biraz daha güçlü bir isim olduğuna inandığım, özellikle hemcinslerini bulmuşken ve tekrardan mesafe 1400 olmuşken ben burada 11 numaralı Yurtsever'in çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Net şekilde favorim. Yarın ben bu ismin bu koşuyu kazanarak maiden'a veda edeceğine inanıyorum ki yanına bir tane rakip yazacağım. Çünkü yani bu tarz yarışlarda pek fazla da takı değişikliklerinin olumlu yönlerini görüyoruz. Bu sebeple ben rakibi olarak da bu koşuya gelirken Dilba, daha doğrusu kulaklık takısıyla koşuyorken bugün starta kadar kulaklık takısı, yani yarış içerisinde kulaklık takısı çıkartılacak olan, özellikle son dönemdeki çalışmalarında biraz daha geriye gitmiş gibi görünse de gerek erkek rakipleri gerekse hemcinsleri yanında çok etkili koşan, son kum yarışında beğendiğim 6 numaralı Hümacığımı da yazarak ben burayı 2 isimle geçiyorum. Benim sıralamam 11 numaralı Yurtsevil favorim, 6 numaralı Hümacığım tek rakibi diyerek 2 ismi yazıp bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Tabii ki sizler tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Benim sıralamam 11 ve 6 şeklinde. Günün son koşusuna geldiğimizde ise günün son koşusunda çok fazla yoruma açık bir koşu değil diye düşünüyorum. Çünkü satış bir koşu, yani satış bir koşu. 3 yaşlı İngiliz atları ve çok fazla da son dönemde iyi yarışlar yapabilen isimler değiller. Yani bu sebeple de kalabalık tutmamız gerektiğine inanıyorum. Benim bu koşu için direkt olarak sıralamayı önererek geçmek daha mantıklı, kafama yatan işlem olduğunu düşünüyorum. Sırasıyla 2 numaralı Wolf Tuckett bugün önde boş kalması durumunda ciddi bir sürprize imza atabilir. Bu ata özellikle dikkat edin. Mesafe 1400 ve önde gidebilecek de çok fazla bir isim yokken eğer ki ekürler Koşu içerisinde çok fazla şekilde tempoları yükseltmezlerse burada 2 numaralı Wolf Tucket'tan iyi bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında 9 numaralı Baba Merdo, 3 numaralı Abide Mine ve 7 numaralı Şah Baba. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız bu koşuda bence bu isimler sizin için yeterli olabilir. Ama çok daha geniş oynuyorsanız 12 numaralı Kınalı Girl, 4 numaralı Love Action, 6 numaralı Stay Happy ve 5 numaralı Reyna'yı da yazarak bu koşuyu geçebileceğinize inanıyorum. Sıralamayı baştan verecek olursam 2, 9, 3 ve 7 bu isimler önde, ufak oynamak isteyenler bu isimlerle geçebilir. 12, 4, 6 ve 5 daha geniş oynayıp kendilerini garanti altına almak isteyenler için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve Bursa programını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde, yani muhtemelen yarın gündüz saat 15.00 civarında da Bursa'da ilk ayak koştuktan sonra İstanbul tahminlerimi de yine bu kanalda bulabilirsiniz diyorum. Herkese hayırlı cumalar dilerim. İstanbul programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.